Selamun aleyküm. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Beş altı tane de eve getireceğim. Çoluk çocuk yesin. Onlar da bayana yaz. Cinsini doy doy doyurdum.
Bana, bana ne diğer kadınlardan? Beni ilgilendiren bir şey değil.
E sen? Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Abi bana bir tavuk dürüm. Tavuğun kıç tarafından olsun. Kıç. Kıç tarafından.
Kış mı?
Kıç kıç. Hani nasıl anlatayım ben sana? Götünün kenarından. Ha.
Kış diyor ya.
Ha.
Ben yaz diyorum ya.
Yok abi.
İçinde ne olsun?
İçinde bir tutam huzur, bir tutam da sevgi olsun abi. Yani demek istediğim her şey olsun. Sıkıntı.
Tamam abi, yersin.
Bir gel gel. Gel. Afiyet olsun. Nasıl tavuk güzel mi?
Evet güzel, ben genelde yiyorum buradan.
Ben neresi tavuğunu? O tavuğun neresi?
Onu bilmiyorum. Ne için soruyorsunuz?
Ustam bana tavuğun neresinden verdin?
Tavuğun bizde her tarafı var abi.
Efendim?
Tavuğun her tarafı var. Her tarafı.
Her tarafı var.
Neresini istiyorsun özellikle?
Ben götünün kenarından istiyorum. Öyle bir şey yok.
Yemek yiyoruz beyefendi.
Çok ayıp.
Efendim?
Yemek yiyorum ama.
Ben ne dedim ki şimdi?
Yani biraz daha
Ne dedim ki hanımefendi?
ne dediğinizi biliyorsunuz bence.
Tavuğu inceliyoruz ya.
Anladım da yani yemek yiyorum.
Ben mesela tavuğun göğsünü sevmem mesela. Göğsünü sevmem. Ama o göt tarafı yumuşak oluyor. Buraya güzel gidiyor, lezzetli oluyor. Değil mi ustam? Usta da işi. Ha bu akan dereler. Ustam tavuğu ne yaptın tavuğu? Uçurdun mu? Ne yaptın ya?
Çıkıyor abi, çıkıyor. Çıkıyor. Beklersin, zaman veriyor.
Yalnız benim ha, o bu ilk yiyeceğim tavuğun hesabını bayandan alın.
Derken?
Efendim?
Bayandan alın derken?
kırk dört yaşıma geldim. Bugüne kadar hep bayanlara ben yedirdim. Hep biz yedirdik. Siz bayanlara hep biz yediriyoruz. Yani siz hanımefendilere hep erkekler ısmarlıyor. Bir kere de siz ısmarlayın, ne olacak ya? Ömrümüz heba geçti size para harcamaktan. Gülecek hiçbir şey yok bunda yani. Bir tane tavuk ısmarlayacaksın. Pahalısı, en pahalısından olsun, en pahalısından.
Beyefendi yani şaka falan yapıyorsunuz herhalde.
Şaka falan yapmıyorum. Hesap ederken görürsün. Siz bize kırk dört sene şaka mı yaptınız?
İyi de ben size yapmadım böyle bir şey.
Kadın millet olarak bize kırk dört sene hesabı kilitlediniz. Daha da kilitlemeye devam ediyorsunuz.
Ne alakası var? Ben geldim kendi paramla yemek yiyorum. <laughs> E tamam, benimle alakası yok ama.
Ben genel anlamda söylüyorum.
Yapan kadınlara yapabilirsiniz.
Abicim oradan sen şey yapsana. Ee, beş altı tane de eve getireceğim. Çoluk çocuk yesin. Onları da bayana yaz. İçecek de oradan bir on kutu ayran at içine. Tamam mı? sekiz tane de şalgam koy. Babacan. Ondan sonra kitle. Yani yaz, hesabı yaz.
Orada falan mı doyuruyorsunuz?
Hatta sen oradan on beş dürüm yap. Ben zaten zengin bir kadına benziyor. Ondan al parayı baba.
Ne diyor arkadaşım bu ya? Ne diyorsunuz beyefendi siz?
Sipariş veriyorum.
Tamam da niye ben ödüyorum?
E biz ödedik diyorum ben sana kırk dört sene.
Ben ödemek zorunda değilim. Eğer alacaksanız kendiniz ödeyin.
Bu, bugüne kadar bugüne kadar sevgililerine hiçbir şey ısmarladın mı sen? Bir şey yedirdin mi? Bir şey içirdin mi? Aşağıda dur dur asla dur yapma hayatım hesabı ben ödedim dedin mi?
Ya bu benim... Ay bu benim sorunum.
Demedin.
Ben ödediğim zaman da oldu. Ödemediğim zaman.
Ya yalan konuşma hangi...
Ben niye sizin hesabınızı ödüyorum onu anlamadım. Beyefendi siz de bir şey söyler misiniz lütfen?
Anladım. Ya beyefendi ben, ben yıllardır ben buranın müşterisiyim.
Neden susuyorsunuz?
Bana ne diyecek? Ben, o da beni haklı buluyor.
Tamam da siz her gelen müşteriye...
Ya hocam yanlış mıyım? Yanlış mıyım? Hep bayağı hep erkekler ödemiyor paraları. Hep belki ne bileyim ne günahımız var? Doğarken alnımıza mı yazıyor? Bu çocuk doğdu ama bütün kadınları doyuracak. Bu ne ya?
Tamam da siz beni doyurmadınız yani. Ben niye sizi doyuruyorum onu anlamadım.
Senin hem cinsini doy doy doyurdum.
<laughs> Bana ne diğer kadınlardan? Beni ilgilendiren bir şey değil bu.
E senin de aynı, sizin ne farkınız var? Giyime bak, kışıma bak, Allah'ını seversen.
Yani kadınım diye.
Al şu bir hesabı ödeyeceksin ya. Bir kere ya.
Arkadaşım iyi misin ya?
İyiyim.
Ben niye ödüyorum hesabını?
Ben senin hem cinsine de baktım diyorum, kırk dört yıl.
Beni ilgilendirmiyor hemcinslerim. Bakmasaydın benim sorunum değil.
E,
Beyefendi ne demek istiyor? Anlamıyorum.
ya, yaksın mı beyefendi?
Müdahale edebilir misiniz? Yani ben neden ödüyorum hesabını anlamadım. Ben hayır niye bakıyorsunuz <laughs> beyefendi?
Tadına bakayım ona. Sen buna tavuğun götünden vermişsin, bana neresinden verdin?
Bu nasıl konuşmalar bunlar ya?
Ne var buna ki? Ha hazır, onlar da çek. Ne kadar hesap tuttu abi?
Verdiğim siparişleri unuttun mu abi?
Abi on tane dürüm dedin.
Evet.
on beş tane ayran.
Tamam.
on beş tane de şalgam dedin.
Evet.
Bayanı ödeteceğim dediniz.
Evet.
Bayan da orada baş salladı ama ben tam anlamadım ödeyeceğim mi ödemeyeceğim mi diye.
Nasıl baş salladım ya?
Ödeyeceğim dediniz ya siz.
Hayır, öyle bir şey demedim. İyi misiniz siz ya? Ben öyle bir şey söylemedim yani. Ne alakası var?
Bu, bu faşizme hayır diyoruz. Erkek milleti olarak sizi kınıyoruz.
Farkındayım zaten, toplanmışsınız erkekler olarak böyle bir şey yapıyorsunuz. Nasıl bir işletme burası, ben anlamadım.
Bak herkes haklı. Herkes bana hak veriyor.
Hayır, ben başımı falan sallamadım. Neye göre bu? Anlam veremiyorum.
Bak yemek yiyorum, beni rahatsız etme. Tavuğun gözü de süpermiş ha. O.
Ben yemek yerken siz beni rahatsız ediyorsunuz. Nasıl oluyor bu?
Şu an yemek yiyorum, beni rahatsız etme lütfen. Anladın mı? Yeter, kırk dört yıldır aklımızı başımızdan aldınız ya. Yeter ya, bir durun ya. Bu ne? Derdiniz bitmez, çileniz bitmez, sıkıntınız bitmez. Bir türlü mutlu olmazsınız. Bir mutlu olun ya. Bir kere de, bir kere de ben ısmarlayayım da ya.
Yani tanımadığınız birine on on beş tane ürün sipariş ediyorsunuz. Neyini ısmarlayacağım ben anlamadım.
Tanıyorum ben sizi.
Nereden tanıyorsunuz beni?
Hepiniz, hepinizin huyu aynı. Kadın milletinin hepsinin huyu aynı. Al biri, öteki de aynı. Hangisi mutlu? Hepsi mutsuz. Ben,
Ne yapabiliriz şimdi?
ben
Yani bilmiyorum ya, alın yok hesabımı ödeyecek bayan falan diyor.
Beyefendi de haklı yani kırk yıldır yedirmiş, içirmiş size şimdi.
İyi de bana mı yedirdi içirdi arkadaşım, ne alakası var benimle?
Müdahale edemeyiz. Müşteri olarak
Kendi sorunu yani, benimle ne alakası var bunun?
yirmi yıllık müşterimiz devamlı geliyor, yemek yiyor. Sizi tanıyor herhalde.
Yani yirmi yıllık derken kaç yaşında zaten bu adam?
yirmi yıldır ben buraya hep ben vermedim hesapları.
Serveti kızlara verdi zaten.
Yani bütün paramı kızlar.
E, tamam da bu benim sorunum değil yani, ben gelip de böyle bir şey yapmadım.
Bugün sanki haklı.
Yani benimle ne alakası var olayın?
Vallahi bilmiyorum ama sanki bugün ilk defa ben, ben haklı gördüm beyefendiyi.
Ve siz başını salladı falan diyorsunuz. Ben başımı falan sallamadım yani.
İlk önce söylediniz, vereceğim, ödeyeceğim dediniz.
Aklım, aklım başıma geldi, aklım.
Ay ne alakası var?
Aklım başıma geldi.
Benim ağzımdan öyle bir şey çıkmadı ya.
Ha burada şahit var.
Burada bir şey dönüyor bence de ben bilmiyorum herhalde.
Ben paketleri hazırladım herhalde. Paketleri kim alacak?
Ha iş olmayınca tezgah kuruyoruz, böyle bir geldi mi yüklüyor paketleri. Ne alakası var ya?
Her iki tane bayan da geliyor ve hesapları kendisi ödüyor. Bugün ilk defa herhalde
Tamam da kendisinin sorunu yani. Bu benimle alakalı bir şey değil.
dört ayak üzerine düştü diye bir şey yaptık, o sinek yapmadık orada ya.
Ben yemeğimi yemeye geldim ve şu an yemeğimi yiyemiyorum.
Ben yiyorum. <laughs>
Tamam, afiyet olsun. Kendiniz ödersiniz o zaman. Ne alakası var benimle?
Yanlış anlamayın.
Rahat rahat yemek yiyin. Biz de bir şaka yaptık.
Ay Allah'ım yarabbim. Diyorum ki normal değil çünkü.
E yani hadi ben tamam.
Ne alaka yani? Neden ödüyorum, anlatabiliyor muyum?
Hadi ben ben bir deli çıktım da buranın ustası sahibi de mi aynı?
Ama şoktayım.
Değil mi?
Şeyin şoku var yani. Neden ben ödüyorum? Ya da neden böyle bir suçluluğu ben üstüme alıyorum?
Ya kırk dört yıldır bize diyoruz ama.
Kadın olduğum için mi?
kırk dört yıldır bize diyoruz ama.
Sıkıntı değil, bir şey paylaşmak sorun değil ama çok garip oldu
Çok
Yalnız şöyle bir sıkıntı
yani.
özür dilerim.
var. Hanımefendinin inşallah nakit parası da vardır yani. Tost makinemizde de bir sıkıntı.
Şaka olduğunu söyledim yalnız. <laughs> Diyor, yemeğini de soğutmayın.
Yani ben ilk defa böyle bir şey yaşıyorum bir mekanda ve e, çok garip geldi.
Evet.
Yani diyorum ki ne oluyor? Hani neden ben ödüyorum?
Çok özür dilerim.
Sıkıntı değil, yemeğimi paylaşabilirim ama e, on on beş tane bir sipariş olunca olay.
Evet.
Çok özür diliyorum. Yemeğinizi soğutmayın. Yemeğiniz de bizden olsun. Afiyet olsun. İçeceğiniz de bizden.
Teşekkür ederim. İsminiz nedir?
Efendim?
Hangi şaka programı? İsminiz nedir?
Mustafa Karadeniz.
Aa, okey, tanımıyorum.
Okey.
Kusura bakmayın.
Şey, orada kutu var.
<laughs>
Ee, kutuya bir el sallar mısın? Orada kamera var.
Aa, merhaba. <laughs>
Bir kutu da burada var.
Aa, merhabalar.
El sallan yeterli içinde kameralar.
Tamam.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Size de kusura bakmayın gerçekten.
Ben teşekkür ederim. Tekrar özür, siz, siz kusura bakmayın.
<laughs> Garip oldu. Tamam.
Ben de bir tuhaf oldum. Ben hakikaten gerçek duygularımı mı ben burada sergiledim? Ha?
Olabilir. Bir performans olabilir.
Öyle bir şey de olabilir. <laughs>